Pahlawan saya, ikon saya adalah
Hayranlık duyduğum biri vardı. Benim kahramanım, benim ikonum gençken Mustafa Kemal Atatürk'tü.
Mustafa Kemal Atatürk dan Mehmet Penakluk, Mehmet Sang Penakluk.
Ve Fatih Sultan Mehmet. Fatih Sultan Mehmet de yine idollerimden ve kahramanlarımdan biriydi.
Di Jakarta, kalau saudara datang ke rumah saya di Jakarta,
Eğer Jakarta'da beni makamıma gelecek olursanız, eğer Jakarta'da benim evime de gelecek olursanız, göreceksiniz ki Mustafa Kemal Atatürk'ün bir heykeli var.
ada patung Mustafa Kemal Atatürk di kantor saya, di rumah saya.
Ofisimde, evimde.
Di Global South, di negara-negara yang sedang berkembang,
Sadece Endonezya'da değil, aslında ben küresel güneyden bahsediyorum. Özellikle gelişmekte olan ülkelerden bahsediyorum.
Mustafa Kemal Atatürk adalah sebuah ikon, sebuah contoh keberanian.
Tüm bu ülkelerde Mustafa Kemal Atatürk bir idoldür ve bir örnektir. Cesaretin bir temsilidir.